Arkadaşlar merhaba. Umarım keyfiniz yerindedir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Güzel bir borsa günü olmuştur. Bugün benim açımdan son zamanların gerçekten en yorucu, en yoğun günlerinden birisiydi. Çok bir hareketlilik vardı. Hatta bu hareketlilik akşam da devam edeceği için videoyu çok kısa tutacağım. Bugün 15-20 dakikada toparlayıp seminer var bugün biliyorsunuz. Seminere geçeceğim. Sonrasında eğitimler, bir eğitim daha var. Yine yoğun bir gün devam ediyor. O sebeple hemen fazla vakit kaybetmeden hisselere geçeceğim. Kısa bir toparlama videosu çekeceğim arkadaşlar. Birçok da hisse aldım aslında. Halka arzlardan birkaç tane aldım. Videonun içerisinde zaten görürsünüz. Bugün çok fazla duyurularla falan vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar endeks kanalı kırdıktan sonra zaten bir pozitif bir hal aldık hepimiz. Endekse göre. Endeksin son durumu bizde bir alım sinyali oluşturdu ki birçok alım yaptığımızı zaten söyledik. Birçok alım da yaptık. En başta şunu söyleyeyim bu arada. Elimde Pardus vardı. Bugün çıktım Pardus'tan arkadaşlar. %2, 3, 4 o civar bir zararla çıktım açıkçası Pardus'tan. Formasyon bozulmadı aslında. Hala formasyon devam ediyor. Fakat çıktığımı söyleyeyim. Daha fazla beklemek istemedim açıkçası. Onu hemen bir belirteyim en başta unutmadan söylemiş olmak istiyorum. Sonrasında ise birkaç alım daha yaptım. Onlardan bazılarından da yine bahsederim. Şimdi endeks çok pozitif bir hal aldı. Güzel. Hatta bugün biraz aşağıda saldı. Ama beklentimiz şuydu açıkçası. Benim beklentim ve isteğim şuydu. Bir kanala temas gelse, yani şöyle bir düşsek, kanala bir temas versek de yükselsek, biraz nizami bir hareket olsa aslında herkes rahatlayacaktı. Çünkü gerçekten çok sert bir yükseliş oldu. Düzeltme vermedik, dinlenmedik, akümüle olmadık. Çok sert ilerledik. Ufak bir düşüş, ufak bir düzeltme, ufak bir konsolidasyon hareketi aslında hepimiz için çok iyi olacak. Ama bugün ufak o düşüşü de hemen alımla karşılandı. Bakın şuralara kadar indi endeks. Yani 5290'ları bile görmedi. 5315'lerden toparladı. Bir yönüyle pozitif tabii ki bu. Hatta genellikle pozitif bir olay. Ama ne kadar çok bu denli bir sert yükseliş görürsek düzeltme de o denli sert olacaktır. Sonuçta buradan 5200'e gelmesiyle şuradan 5200'e gelmesi aynı durum değil. Örnek olması açısından söylüyorum. Direncimiz ise şurası. Yani fiyat buraya her yaklaştığında arkadaşlar bugün olduğu gibi satış baskısıyla karşılaşacaktır. Beklentim bu yönde. 5500 ve 5567 arkadaşlar direncimiz. Bu kutu üzerinde birazcık daha hızlanacağız. Bu kutu üzerinde birazcık daha Rahatlayacağız diye düşünüyorum ama bu kutuyu açmak çok kolay olmayabilir. Sanki bu hafta kutunun altında devam edecekmiş gibi geliyor bana ki bir konsolidasyon çok çok bizim işimizi görüyor. Şöyle yan yana 4-5 tane mum gelse bizim için bir orada boğa bayrağı oluştursak mükemmel olur. Beklentim değil de isteğim bu yönde açıkçası. Endeksi bu şekilde takip ediyorum. Birazcık da hisselere odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. İyi hisseler iyi paralar kazandırıyor çünkü bu ara. Kazandırmayanlarla da ben Pardus'ta yaptığım gibi vedalaşmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belli ki gitmiyor. Muhtemelen gidecektir. Gideceğini düşünüyorum. Yani hala gideceğine yönelik bir fikrim var. Ama gerçekten bazı kırılımlar, bazı formasyonlar o kadar iyi ki gitmiyorsa çok da uzatmamak gerektiğini düşündüm. Ve öyle bir karar aldım. Şimdi hisselere gelelim. Hangi hisse ne durumda ona bakalım. Kozal'la başlayalım. Dünkü videoda arkadaşlar size iki tane hisseden bahsettim. Yani özel olarak iyi bir bölgede diye söyledim. Birkaç tane daha fazla olmuştur da iki tanesi benim özellikle bugün takip ettiğim hisselerdi. Bir de büyük hisseler olduğu için zaten. Bunlardan birisi Kozal, diğeri de Doğan Holding'ti. Kozal'da arkadaşlar şu hareketin çok değerli olduğunu, desteğin harika tanındığını ve bir sıkışma olduğundan bahsetmiştim. Bugün de bu kırılımı açıkçası bekliyorduk. Güzel bir yukarı hareket bekliyorduk. Beklediğimizde bulduk. Sabah bir geri çık yaptım ben. Onun haricinde şu an giriş için daha da borsa kapanmadı. Kaç dakika var bakayım. Birazcık daha var. Henüz birazcık daha düşüş görsem, yani şu an %2,5'larda açıkçası. %1'in altına düşse bir alım fırsatı verseydi hemen almayı düşünüyordum açıkçası Kozal'ı. Bence buradan birazcık yoluna devam edecek. Güzel bir hareket yaptı. Stop'u da yakın. Yani stop şurada %4'lük bir stopumuz var. 23.38 altında %4'lük bir stopumuz var. Yani buradan artık yavaş yavaş yukarı hamle yapmasını bekliyorum ben Kozal'ın bugünkü hareketinden sonra. Endeks bozmasa büyük ihtimalle, yani piyasa bozmasa büyük ihtimalle daha da seri bir hareket yapacaktı. Önümüzdeki günlere diyelim bunun darısı. Kozal'da bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Gayet güzel bir durumda. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Froto. Froto'yu uzun zamandır arkadaşlar, çok uzun bir dönemdir. Yani çok uzun bir dönemdir diyorum çünkü şuralardan itibaren anlatıyorum bakın Froto'yu. Şurası kırılırsa büyük hareket, burası kırılırsa büyük hareket diye. Daha sonra saldı. Burada bir toparlanma yaşadı. Şuralarda yine çok söyledim. Burası kırılırsa çok büyük bir hareket bu. Yukarıda gerçekten büyük bir kar potansiyeli var diye çok kez söyledim. Mesela bugün Froto'da gir çık yaptım. İyi bir kar aldım ama Birazcık daha durabilirmişim. Şöyle durabilirmişim. Ben endeksten bir çekilme bekliyordum bugün ki beklediğim de oldu aslında. Endeksten çekilme de geldi. Fakat Ford o kadar güçlü kaldı ki ben Ford'a dahil olmak için bir tur daha atarım dışarıda diye düşünmüştüm açıkçası. Yani bir kere al sat yaparım, bir kere daha gelir alırım. En azından aldığım kar cebime kalır diye düşünmüştüm. Ama tabii her zaman her şey düşündüğümüz gibi olmuyor. Ford bastı gitti. Hiç zayıflık göstergesi, zayıflık belirtisi göstermedi. Aksine endeks aslında tam istediğimiz gibi hareket etmişti ama Ford gerçekten mükemmel gidiyor. 700 TL'leri rahatlıkla konuşabileceğimizden bahsetmiştim daha önce. Zaten çok yaklaştık arkadaşlar. Ford müthiş bir ivmeyle, bakın kırılımdan sonra hadi küçük zaman dilimlerinde almadığınızı varsaysak bile şu an %6,5 günlük kırılımdan sonra %6,5'luk bir kar var Ford'da ve hareket daha yeni başlamış gibi gözüküyor. En yakın stopumuz şu an 600 TL altı, birazcık uzak. O sebeple geri çekilme bekleyebilirsiniz alım için. İlk alanlar ise şu an trendin keyfini sürsünler arkadaşlar. Gayet güzel bir grafikti. Çok da güzel çalıştı. CW Enerji'ye gelelim. CW Enerji'de şöyle bir saatliği alalım. Ya bakın şöyle bir beklentim vardı buradan. Yani yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. Yani yavaş yavaş arkadaşlar bu kanalın içinde olduğu sürece bizi 200 TL'ye götürecektir diye düşünüyorum. CW Enerji'de açıkçası kanal kırılırsa, aşağı kırılırsa biraz kar alırım. Daha henüz bir kar almadım. Ama kanal aşağı kırılırsa kar almayı planlıyorum. Europower gibi değil. Europower'ı tutacağım. CW Enerji'de aynı durumda değilim. Bunun %50'sini tutmayı düşünüyorum. %50'sinin karını almayı düşünüyorum. Yani şimdilik bakış açım bu şekilde, bir değişiklik olmazsa ki bir süredir de bu şekilde anlatıyorum. Bir problem yok burada. Özellikle kanalı kırarsak eğer, yani bir hareket gelir de 182-183 civarı şu an kanal. Yani burayı bir kırarsak CW Enerji'de hareket çok kuvvetlenir. Çünkü desteğinden ziyade direnci çok sert çalışan bir kanaldan bahsediyoruz. CW Enerji'de ben bir problem görmüyorum. Dünkü söylediğim yorumlar geçerli. Bugün eksi 2'leri görse de CW Enerji'de dediğim gibi bir problem görmüyorum arkadaşlar. Yola devam ediyorum. Burada henüz bir satış yapmadım. Astor'a gelelim. Astor'da arkadaşlar bugün sert bir satış geldi. Son zamanlarda yani şuradan itibaren bakıyorum. Gelen en sert mum. Bugünkü mum. Olacak bunlar. Yani maalesef ki bunları göreceğiz Astor'da. 54 TL'lere kadar geldi. Nereden bir tepki alır, nereden bir yeniden yukarı hareket yapar diye düşünürsek, bakarsak yani şuradaki destek en güzel yer gözüküyor. 52 TL en güzel bölge gözüküyor. Acelemin olmadığı hisselerden birisi arkadaşlar benim Astor.
Acele edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Enerjiler bakın bu hafta çok yavaş gidiyor. Piyasa dururken enerjiler bir hareket yaptı. Şimdi piyasa yükselmeye başladı. Enerjiler çok durgun. Europower, Astor'u görüyorsunuz. Kontrolmatik biraz ayrışıyor. CW Enerji biraz biraz ayrışıyor ama özellikle Astor, Europower birazcık daha durgun son zamanlarda. Ama beklemeye arkadaşlar devam edeceğiz. Yani şuranın rotasını şu kırılımdan sonra şuralarda yaşanacakları anlatmıştık ya, farklı hiçbir şey yok inanın ki. Aynı şekilde beklemeye devam ediyoruz. Astor'da da bir problem yok. Onda da herhangi bir satış yapmadım. Aynı şekilde tüm söyleyeceklerim Europower için de geçerli. Bakın saatlikte göstereyim. Kanal dibine doğru yaklaşıyor. Kanal dibinden bir tepki almasını beklerim. Kanal dibinde 88-75'ler falan. Buralardan bir tepki almasını beklerim. Bugün bir kap bildirimi de yayınladı. Fakat satıyorlar. Bu ara bir satış baskısı var. Ama ne kadar satarlarsa satsınlar çok uzun süredir arkadaşlar. Yani doğru düzgün bir 90 TL altına hamle yapmadık. 90 TL üzerinde kalmayı başarıyoruz. Ben buradaki güç toplamaların bir noktadan sonra yukarı patlayacağını ve 100 TL'yi göreceğimizi düşünüyorum ilk etapta. Daha sonra yeni hedeflerle Europower'ı takip etmeye devam ederiz. Yani çok da fazla açıkçası anlatacak, yorumlayacak, söyleyecek bir şey yok. Bu benim birazcık hani bekleme hissem. Kanalı da çizdik. İçinde de belli şekilde hareket ediyor yani. O yüzden çok ekstra söyleyecek herhangi bir şey yok. Yeni sıfırdan alım yapacaklar için şu kutu çok kıymetli. Gelirse eğer sıfırdan alım yapılabilir. Ya da bir kademe kanal dibinde, bir kademe bu kutuda şeklinde de alım yapabilirsiniz. Ama birazcık tutmanız lazım, onu söyleyeyim. Çünkü bakın yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5 gündür bir hareket yok Europower'da. Olduğumuz yerde sayıyoruz tamamen. Bir tık bazen sabır gerekiyor gerçekten. Europower'da bir istisna değil. Bir sonraki hissemiz arkadaşlar Sasa. Sasa bugün şuranın üzerinde kapatırsa mükemmel olacak. Yani 65-90 üzerinde kapatırsa gerçekten mükemmel olacak. Kaçta şu an bakayım hemen. Sasa 66-25 aynı şu an burada da. Yani büyük ihtimalle buralarda kapatacak gibi, 65-90'ın üzerinde kapatacak gibi. Çünkü tam bir dakika var. Bu kırılım çok kıymetli arkadaşlar. Gerçekten harika bir kırılım oldu. Bir şurada bir takılma yaptı bakın 4 saat, ben düşük zaman diliminde bakmıştım öğlen de. Şuralarda bir takılma yaptı, birazcık oyalandı ama günlükte falan hiç umursamadı. Bu bölgeyi kırdı diyebiliriz artık. Eğer karanlık oda son 5 dakikada bir şey olmazsa, çünkü kapanış geldi az önce. 66-20, gerçi 30 saniye falan daha vardı bu civarlarda işte. Yani şurayı çok hızlı geçmesini bekliyorum ben esasen.
Şöyle bir %15'lik bir yükseliş 76 TL'ye kadar hızlı bir yükseliş bekliyorum. Şaşırtıcı olmayacaktır bence. O bölgede gelecek hızlı bir yükseliş. Ek olarak şunu da belirteyim. Yukarıdaki kutu satıcılı çalışmaya çok müsait bir kutu. Buraya biraz dikkat etmek lazım. Yani şu kutuya biraz dikkat etmek lazım. Hemen kar alın demiyorum ama fiyatı biraz izleyin. Risk sevmeyenler orada bir %50 falan kar alabilir. %25 kar alabilir. İzlemek lazım dediğim gibi. Piyasa çok bullish olduğu için acele de etmemek lazım. Buraya gelir gelmez hepsini elden çıkarmamak lazım. Evet, kuvvetli bir kutu ama fiyatı izlemeye devam edeceğiz. Şu an için desteğimiz de 61.60 arkadaşlar. Stop yükseltebilirsiniz artık Sasa için. Türk Hava Yolları bugün yok hükmündeydi Türk Hava Yolları. Yukarı hareket yaptı. Aşağı iyi bir hareket yaptı. Sonra olduğu yerde durdu. Açıldığı yerde kaldı. Türk Hava Yolları'nın önü boş arkadaşlar artık. Ben orta vadede 200 TL'ye kadar gitmesini bekliyorum. Orta vadeden derken ne kastediyorum? Twitter'da bir arkadaş sormuştu. Ona da cevap veremedim. Kusura bakmasın. Şöyle arkadaşlar, ben kısa vade derken genellikle 2 hafta 1 ay gibi düşünüyorum. Tabi bu scalp işlemler farklı. İşte alıyoruz aynı gün içinde satıyoruz veya alıyoruz birkaç gün içinde satıyoruz. Day trader'lıklar falan farklı. Daha çok genel manada kabaca bahsediyorum. Kısa vadeyi bu şekilde değerlendirebiliriz. 2 hafta içinde satış, en geç 1 ay içinde satış. Orta vade ise arkadaşlar 3 ay, 4 ay şeklinde düşünüyorum genellikle. 2 ay, 3 ay, 4 ay. Uzun vadede 6 ay ve üstü olarak bakıyorum. Genellikle 6 ay bir senaryosu olarak bakıyorum. Dediğim gibi bu kısa vadeyi tam olarak yanlış yorumlamamak lazım. Yani bu aldığım hisse tuttuğum bir hisse kısa vade. Yoksa alıp akşamına sattığımızda birçok hisse oluyor. Trade işlemler, scalp'lar falan bunlar çok daha farklı kavramlar. Ama Türk Hava Yolları'nda ben dediğim gibi yani birkaç aya 200 TL görmek bence şaşırtıcı olmaz. Belki o kadar sürmez bile. Ben endekse bir düzeltme göreceğimizi düşünerek böyle bir tahmin yapıyorum. Ama önümüz boş. 155 TL altına da stop koymayı bence unutmayın. Pegasus'un bugün direncini göstermek için size aldım arkadaşlar. Çok iyi çalışan bir direnç var önümüzde. Bakın. Milimetrik bir direnç 530 TL'yi çarptı ve geri döndü. Gayet iyi çalıştı arkadaşlar buradaki direnç. Bakın gördüğünüz gibi iki kere denedi. Hatta küçük zaman dilimlerine insek daha görürüz muhtemelen. Bakın kaç kere denedi ama burayı aşamadı. Milimetrik bir temas ama çok güç kaybetmedi. Bunu her zaman söylüyorum. Dirençlere değdiğinde, dirençlere temas ettiğinde çok güç kaybetmiyorsa bu kıymetli. Yakın zamanda piyasada bir bozulma olmasa direnci kıracağımızı anlatıyor. 530 TL'nin üzerinde de 549 TL direncimiz var arkadaşlar Pegasus'ta.
Doğan Holding bugün kırılımı çalıştı artık. Yani dün kırılım geldi. Bugün de kırılımın karını verdi. Buna da gir çık yaptım. Hala bir düşüş bekliyordum. Yani gerçi 6'yı geçtik artık ama o istediğim düşüşü tam olarak vermedi. Yani şu eksi 1-2 falan görseydi çok güzel olacaktı. Onu görmedi maalesef ki Doğan Holding. Birazcık aşağılara gelirse değerlendireceğim. Kırılımı mükemmel. Gerçekten harika bir kırılım var. Benim çok hoşuma gitti. Biraz yol almasını bekliyorum. 10 TL direnç, 10.60 direnç. Bir de arkadaşlar 11.5 Doğan Holding'in dirençleri bu şekilde söyleyebilirim. Desteğimiz arkadaşlar düşen trend altı, yani 9 TL altı ve şuradaki flip bölge 8.60-8.85 aralığındaki. Bir sonraki hissem Türk Traktör bugün bölündü arkadaşlar. Türk Traktör ve bu aşağılara geldi tabii değil mi? Hani şuralarda yani. Yani şu an bunu şey yapıyorum, düşünmüyorum. Buralar buradaymış gibi düşünmüyorum. Desteğimiz arkadaşlar şu an burası 694 ile 376 arası. Yani bu ne yapıyor? 348 ile 350 arası gibi bir yanlış hesaplamadıysam bir destekten söz edebiliriz. En yakın desteğimiz şu an burası. Fiyat gerçekten çok iyi hamle yaptı. Çok iyi ilerledi. Türk Traktör'e tabi bu güncelleme trading gibi bu güncel halini daha ele almadım. Ama grafik aynı şekilde tabii ki. Bir değişiklik yok. Önümüz açık. Türk Traktör yeni zirvelere gidiyordu. Bir problem olmadığını da tekrar söyleyeyim. Türk Traktör'de ben %50'sini satmıştım. Kalanı elimdeydi. O elimdekini hala tutmaya devam ediyorum. Bunun grafiğini düzeltip daha güncel bir yorumda yapacağım ilerleyen zamanlarda. Ama bir problem olmadığını, hala tuttuğumu ve önümüzün bomboş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim Kontrolmatik'e. Kontrolmatik bugün salan hisselerden birisi. Bakın. Bugün saldı. Şöyle bir düşen trendi var. Bakın 30 dakikalıkta. Şöyle bir düşen trendi var ve günlükte bakın şunu silelim. Engulf'a milimetrik çarptıktan sonra sert bir salma gerçekleştirdi. En geç yani en fazla demand bölgeye kadar düşer, 140'larda tutunur diye düşünüyorum. Buradan yapacağım düzeltme hareketiyle ben hareketin devamını bekliyorum. Kontrolmatik'te benim bir tık daha uzun vade baktığım hisselerden, yani ben şuralardan alırken bir çarpı 2 görebileceğimizi düşünüyordum açıkçası. O sebeple çok acele etmeyeceğim. Ama eğer bizle beraber alan ve hocam ya kar alsak mı diyenler varsa gayet de yükseldiği için bir kısım kar alabilirler. Bir %25, %50 istiyorlarsa risk durumlarına göre kar alabilirler arkadaşlar. Herhangi bir aksi bir durum yok. Türk Traktör'de de bu şekilde Kontrolmatik'te de affedersiniz bu şekilde devam ediyorum. Aselsan dünkü hareketini, dünkü o kırılım çizmiştik ya 5 dakikalıkta. Onu bugün verdi. Bakın 5 dakikalıkta kırılımını yaptı. Akümülasyon devam etti.
Ve çat diye bugün müthiş bir açılış yaptı. Aselsan yola devam ediyor. Yani şurası kırıldıktan sonra yola devam ediyor. Bu bölgeler satıcılı bölgeler olduğunu söylemiştim. Sert bir red yedik bakın. Yoksa bayağı iyi gidiyorduk. Sert bir red yedik. Yani %3 kapatması bile iyi bence Aselsan'ın. Çünkü gerçekten bölgeler satıcılı. Bu yediği satışta normal. Usul usul burada yükselecek böyle. Yavaş yavaş yükselecek. En güçlü direnci şimdilik 64 TL civarı. Oraya kadar ben usul usul yükselme bekliyorum. 49.16'da desteğimiz arkadaşlar. Onun altına sarkarsa stop düşünebilirsiniz. Ereğli'ye geleyim. Ereğli bakın bugün daha doğrusu dün kutunun üzerine attı. Bugün de güzel bir hareket yaptı. Fakat sonrasında geri çekildi. Ben 34.40 üzerinde kaldığı sürece şu 37 TL'leri zorlayacağını düşünüyorum. Bunun üzerine atarsa da Ereğli yavaş yavaş arkadaşlar kıvama gelmeye başlar. Ama 34.40 güçlü bir desteğimiz, burayı takip etmekte fayda var. Uzun vade bence düşünülmesi gereken bir hisse. Uzun vadede de kolay kolay yanıltacağını düşünmüyorum. Gesan'a geleyim. Gesan arkadaşlar bugün aşağı kırdı. Şurada bir desteğimiz vardı. 61 TL desteğimiz vardı. Burayı aşağı kırdı. Bu iyi olmadı. Europower'la beraber düşüş yönüne hareket etmeye devam ediyorlar. Nereden aldığınıza bağlı olarak stop düşünülebilir miydi? Düşünülebilirdi. Evet. Yani nereden aldığınızı bilmiyorum. Maliyetinize bağlı tamamen. Ama onun haricinde benim hedefte bir sapma yok. Ben 70 TL gideceğini düşünüyorum. Demand bölge, yani şuradaki bölgenin en kötü bu kutunun içerisinde birikme yapıp yeniden harekete geçeceğini düşünüyorum ben Gesan'ın. Bugün eksi 4 çok kötü kapattı gerçekten. Çok kötü bir red yedi. Red verdi. Bir de kutunun üzeri, yani çizginin üzerinde yaptı bunu. Direkt çizgiye milimetrik de yapmadı. O sebeple olumsuz bir mum. Dileyenler çıkış yapabilir ki nereden girerlerse girsinler büyük ihtimal kârda olmaları lazım çünkü. Yani en geç giriş şekli şu kutunun kırılması 60 TL civarıydı. Dileyenler maliyeti kapatabilir veya arkadaşlar bekleyebilirsiniz. Ben en geç kutudan bir destek bulup devam etmesini bekliyorum. Kutuda 52-57-20 arası, 52 TL ve 57-20 arası. Şuradaki FTR de çok tatlı duruyor. Mesela buraya temasta bir trade de düşünülebilir. Yani 57-40 civarlarından bir tepki alabilir. Tabi o kadar geri gelirse. Smart Güneş son 3 hissemiz. Smart Güneş de bugünün en sert red diyen hisselerinden birisiydi. En sert geri gelen hisselerinden birisiydi. Çok geri geldi gerçekten. Fazla geri geldi. Bakın kutunun üzerine tutunamadı ve direkt kendisini aşağı bıraktı. Aslında şuradaki temas falan güzeldi. Yani bir tepki aldı gibi oldu ama maalesef ki yeniden aşağı saldı. Kaçta kapatmış ben bir Smart Güneş bakayım hemen.
Çünkü kutu altında kapatmasını inanın istemeyiz. 77.60'da kapatmış. İyi. 76.40 arkadaşlar kutunun en dibi. Onun altında kapanış bizi yeniden bu supply bölgeye kadar indirebilir. O yüzden biz en azından kutu içerisinde akümüle olmasını isteriz fiyatın. İşte direnç çok önünde. Yani şurası, şurası, burası kalabalık buranın önü. Ben Smart Güneş'i 95 TL üzerinde değerlendireceğimi söylemiştim. Çünkü önü çok boşalacak. Burada çok fazla direnç var. Şurayı ki çok hızlı geçti yani yine. Yani direnç olmasına rağmen. Ama bakın buralarda bayağı tıkanmaya başladı. Birazcık sabır gerektiren bir hisse. Gelelim CVK Maden'e. CVK Maden'de şu kutunun üzerinde kapanışlarda arkadaşlar bir hareket bekliyorduk. Kutu üzerinde kapattı gibi duruyor. Çok daha iyi bir mum yapmış aslında. Bakalım şu an kaçmış. 165.60 olmuş. Kutunun altına inmiş mi? Yani milim milimle kutuyu kırmış. Aslında iyi, çok da iyi bir mum yapmamış yani. Çok satış yemiş çünkü. Aslında güzel bir bölge. Yani şu taraf çok güzel bir bölge. Belki buradan bir destek alıp yeniden yukarı dönerse ben iyi bir hamle yapmasını beklerim yani buradan. En azından 180 TL'leri falan görmesini beklerim. Kutu iyi bir destek olarak çalışacaktır. Benim o konuda bir şüphem yok. Hatta şuranın altına düşmesini beklemem. 158 TL altına düşmesi beni kısa vadede şaşırtır. Ben buradan yeniden bir hamle yapmasını beklerim CVK Maden'in. Ve son hissemiz Kopol arkadaşlar. Kopol bakın şu kırılımı yaptıktan sonra şuraya kadar bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Onu verdi desem herhalde bana kızmazsınız. Yani %10'luk bir yükseliş vermiş. Şuradaki çok ufak bir milimetrik fark var. Muhtemelen oraya da hareket edebilir. Yani etme potansiyeli var. Daha sert red de yiyebilir ama kutunun içine doğru girdikçe orayı birazcık dikkatli incelemek, dikkatli izlemek lazım. Çünkü kutu satıcılı çalışmaya çok müsait bir kutu. Çok satıcılı çalışma potansiyeli olan bir kutu arkadaşlar. Oraya lütfen dikkat edin. 48-62, 51, 55. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Biraz acele oldu. Kusura bakmayın lütfen. Yarın yine dolu dolu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Akşam 10'dan sonra da boş olacağım. Ya da 11'den sonra boş olacağım. Twitter'da birkaç grafik paylaşmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.